Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Kanlı Evin yerini göstereceğim size. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle. Arkadaşlar, videolarıma like atmıyorsunuz. Ben de çok üzülüyorum. Abone de olmuyorsunuz. Bu durum beni çok üzüyor arkadaşlar. Burada şöyle gidecektik. Aa, buraya yanlış yol. Buraya yanlış yol arkadaşlar. Siz buradan gitmeyin. Siz şöyle gidin arkadaşlar. Gel. Hatta arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanlı ev burası. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncelikle şuraya ateş ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanlı eve geldik. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.